Bu ada fır dolayı. Allah'ına deniz be. Coşar kendiliğinden, dakikası belli olmaz. Tutturmuş bir evet bir hayır. Mavişken evet. Köpükken evet. Tek durma bilmez. Tos vurur taşa. Ben deniz der durur. Gel de taşı inandır. Al işte o zaman. Yedi yeşil kaplanın, yedi yeşil köpeğin, yedi yeşil diliyle yine gelir dolanır. Taşı öper, ıslatır bağrını vura döve. Yine der ki, ben deniz. Elbet sana deniz derler. Ay deniz arkadaş, suyun tükenmesin, çağın geçmesin. Dellenme, ne oluyorsun? Yardım et bize. Biz kimiz zaten? Kıyı insanları, balıkçılar işte. Açız, üşürüz, hasmanemizsin. Var mı öyle? Sert vurma. At yeşil kutunu. Tek avuçlarımıza gümüş armağanına gündelik balıktan. Burada her evde dileğimiz bu. Gümüşmüş de, sırçaymış da, vay haymış. Ne çıkar balık niye olmuş? Dünyanın fakir mutfakları için. Soğuk, ıslak şimşekten dalgaların altına kaydırma bakayım onu, saklama. Hele gidinin cilvesi, bir açılsana. Gel, koy ellerimizin şuracığına. Yardım et bize. Yeşil derin baba, yardım et ki bir gün dünya yoksulluğu kalka. Dipte kalmış meyvenin sırılsıklam yüceliğin, madenlerinin, öküzlerinin, üzümlerinin, sendeki bitip tükenmez şeylerin hasadını yapalım. Yardım et. Sana kim derler? Biliriz. Okyanus baba. Sürü sepet martıcıklar adını sortar kumlara. De akıllıdır, silkme yerine. Gözdağı verme ortalığa, gıcırdat, gıcırdatma göğe karşı. Güzelim dişlerini bir dakikacık dursun şanlı hikayelerin. Sen her gün balık ver balık. Büyükmüş küçükmüş bakma, ver gelsin. Her kadın, her erkek, her bebeğe. Gez dünya sokaklarını, dağıt balıklarını. Sonra da bir bağır, bir bağır. Bağır ki içteki yoksullar seni duysunlar. Bağır ki maden ağzına çıkanlar, bak hele koca denize, balık pay etmeden gelin desinler. Onlar gerçekte çekip gidecekler karanlıklara gülerekten. Ormandaki, caddedeki insanlar ve toprak bir deniz gülüşüyle gülecekler. Yok ama istemiyorsan sen bunu.
Dur bekle. Düşüneceğiz. Siftah, insan işlerini bir hale, bir hale yola koymamız gerek. Başta en önemlileri, sonra ötekiler. Gün ola bir dalacağız sana, ateş bir kılıçla keseceğiz dalgalarını. Elektrik atla aşacağız büyüklüğünden, türküler tutturarak. İneceğiz karnının en kuytu yerine, atom teli saracak beline. Bitkiler dikeceğiz, çimentodan, çelikten, derin bahçene, elini kolunu bağlayacağız. Ve kurşun takarak çekeçevireceğiz seni, alacağız kaleni. Salkımlardan kopara tüküre, basa basa geçeceğiz, geçeceğiz etinden. Ama önce kendi dertlerimiz. Seninkisi sonra. Her şeyi düzenleyeceğiz. Ufaktan ufaktan. Harika şeyler yapmaya zorlayacağız. Toprak seni, deniz seni, harikalı şey, ekmek, deniz. Dediğin de ne? Bunlar kavganın içinde. Zaten bizdedir bizde.